Güdül Adalıkuzu köyünün dağlarında buldum bugün. Bu beyazları bilmiyorum, araştıracağım. Kokuları hiç güzel değil. Topraktan çatlayıp çıkmışlar. Aşağı yukarı 3 saat önce topladım, 2-3 saat önce. Bunları da araştıracağım. Kamera tabii ki tam rengini göstermiyor. Şunlar yenir olması lazım. Bunlar. Bunları bilmiyorum. Bunu da araştıracağım. Bunu da bilmiyorum. Bunu araştıracağım. Bu mor mantar. Bu garanti yenir, bunu biliyorum. Ama iyi bilmeyenler yemeyebilir, yemesinler. Bana kalsın. Bu mantarın hiç zehirlisini görmedim, duymadım. Telefonumun eski olduğu için bazen bulanık gösteriyor. Şimdi güzel. Mantarlar mesela şunların ne deniyor Türkçesi bilmiyorum. Bunların yapılım, yani üreme şekillerini, büyüme şekillerini görmek lazım, iyice bilmek lazım. Şu sapının orada dipte bitiş şekillerini bilmek lazım. Şu şapka kısımları, kenarlarını bilmek lazım. Burada kısaları da var. Almanca lamelle diyoruz. Lamellen. Sapının görüntüsü, üstünün görüntüsü. Bunlar biraz daha büyüyor. Fazla büyümez. Bu mantar biraz değişik geldi bana. Bunun yenenini biliyorum da ıslak çamurlu olduğu için tam seçemedim. Yıkamam lazım. Sapındaki file şeklini görüyorsunuz değil mi? File deseni.
İçinin kırmızılığı. Kurtlanmış tabi, bu yenmez. Kurtlandığı için. Fakat bu yeniyor olması lazım ama araştıracağım. Yeniyor mantara benziyor. Bu da aynısı. Şu değişik olanı. Bunu da tam araştırmam lazım. Bu da süngerimsi olan mantar. Şu diğer ikisi gibi. Fakat yağmurlu havaydı toplarken kuru olsaydı daha iyiydi. Kaygan olur. Bu üçü, şu pembeler ve beyazlar, şunlar hepsi Adalı Kuzu, Güdül Adalı Kuzu köyünden. Şu diğerleri Ankara Güdül yolunda. Şu ve şu. Bu üç çeşit. Bunu tabii ki temizleyip doğrayıp buzluğa atacağım. O garanti yenir. Bunda sağlam yer kaldıysa bunlar da bildiğim mantarlarsa onları da tabii ki buzluğa atacağım. Şunların beyazların yenmediğine eminim. Çünkü iğrenç kokuyorlar. Bilenler lütfen yorum yazsın.